Biraz aşk konuşacağız artık, aşk adam.
Evet. Aşk adam oldu.
<laughs> Senin adın neden buna çıktı ya?
Vallahi bilmiyorum ya. Ben bu programa katılınca bu başladı. Ya şu aşkla ilgili de şunu söyleyeyim. Allah'a şükür ben çok şanslı bir çocuğum. Ben annemden babamdan ne gördüysem onu anlattım. Benim annem babam kaç yaşında insanlar. Bak hala babam anneme liseli gibi uğraşır. Annem babama trip atar. Babam annemin gönlünü alır. Ona güller alır. Onu yemeğe götürür. Ben yıllarca hep böyle bir aşkın içinde büyüdüm.
E doğal olarak da aşkı böyle yaşıyorsun.
Ben bunu gördüğüm için, evet, ben bunu gördüğüm için böyle yaşıyorum. Sevgilim olduğu zaman da ona böyle davranıyorum. Annem babamı görerek. Ki genel olarak bence tanıştığın her insanda annesi babası kim bir bakmak lazım. Çünkü anne baba seni yetiştiren o, ne kadar farklı olabilirsin ki onlardan. Ne kadar aykırı olabilirsin. Yani seni kim yetiştiriyorsa sen öyle olursun. Ya ben o konuda ne gördüysem onu anlattım. Benim için normali buydu. Ben bunu böyle ekstra bir şey olarak anlatmadım. Ki var ya, anlatmadıklarımı anlatsam bunlar diyecek ki bu lavuk diyecek yalan söylüyor ya.
Ama biz o kadar alışmışız ki erkeklerin ekran karşısında, özellikle sizin tayfadaki erkeklerin ne aşk abi ya, seks işte, tek gerçek sekstir gibi konuşmalarına o kadar maruz kaldık ki senin gibi biri çıkıp evet ya ben böyle yaşıyorum bu aşkı deyince hani otomatik olarak Hakan bizim gözümüzde aşk adam oluyor.
<laughs> Allah razı olsun.
Halbuki normal ve olması gereken bu aslına bakılırsa.
Teşekkür ederim hepsi. Evet, bence de bu.
E, sağlıklı bir birey kesinlikle böyle yaşamalı zaten aşkı.
Vallahi bu. Evet. Böyle olması lazım.